Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekeceğim. Ama bunu size LPS Ay Parçası kanalı, yani kanalın sahibi <laughs> anlatmasını isterim. Tamam Pati'cim, çekilebilirsiniz. Tamam. Evet arkadaşlar, Pati'nin dediği gibi dedi mi? Pati dedim. Yo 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 demedim. Arkadaşlar, LPS Makarons TV'nin babası ve annesi ona güzel bir hediye aldı. İşte içinde onunla olan minişlerden olabilir de olmayabilir de bilmiyorum. Çünkü babası ve annesi bilmiyor onda olan minişleri. Neyse arkadaşlar, ben konuşmayı öğrenememiş. Evet arkadaşlar, sizi de kızdırmadan yavaştan hediyemize geçelim. Ay. Evet arkadaşlar, hediyemiz burada. Durun size ayarlayayım ben. Tamam arkadaşlar, kameraya sığdı mı? Aslında minnacık bir paket. Şöyle göstereyim. O kadar da büyük değil ama. O kadar da büyük değil ama arkadaşlar. Yani 3 el kadar. Ama hadi biz açalım uzatmadan arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size ayarladım şimdi. Açabiliriz yavaştan. Ve makasçım kesebilir misin? Tabii efendim. Miniş kesmek istemiyorum. Miniş kesmek istemem. Tamam, şuradan yırtabilirim. Kameraya sığsın istiyorum ama paket sığmıyor. İyi. Evet, bakmayın. Babam için de çok istediğim bir miniş olduğunu söyledi. Direkt ben gösterdim. Ama başka bir ipucu vermedi. Neyse arkadaşlar, ilk olarak şu şekilde sarı bir tavşan minişimiz var. Şunu geriye alabilirim. Bu şekilde bir tane tavşan minişimiz var. Ve bu miniş çok tatlı. Biraz ayakta durabiliyor mu? Genellikle tavşan minişler duramıyordu ama çok tatlı bir miniş. Şu şekilde bir tokası var. Çok güzel. Bu gözleri bu şekilde. Ben bunun adını ne bileyim. Karar veririz arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Neyse. Yavaştan gönderelim ismi olmayan. Peki. Evet arkadaşlar, ikinci minişimize geçelim. Fazla uzatmak da istemiyorum. Bu şekilde bir köpek minişimiz var. Bu köpek miniş de çok tatlı. Bu şekilde dilini uzatmış. Gözleri mavi bu şekilde.
Yürümüşü de çok güzel arkadaşlar. Ve seni de gönderelim isim olmayan miniş. Peki. Evet arkadaşlar, bir tane daha miniş geliyor. Ve dünyanın en güzel dede minişi. Evet arkadaşlar, bu dede miniş çok güzel bir dede miniş. Bayıldım bu dede minişe. Yani ben bunu çoğu videomda kullanırım diye planlıyorum. Yani. Gönderebilirsin dede miniş. Peki. Arkadaşlar, minişlerimize devam edebiliriz. Küçük minişleri sonra geçebiliriz. Ay. Şöyle derinlerden seçeyim biraz, elim görebiliyorsunuz herhalde. Hemen aldım, elime miniş geldi. Arkadaşlar, ben bu minişe bayıldım. Mor gözlü, mor saçlı, bembeyaz bir fil miniş ve bu minişe aşık oldum bildiğiniz. Mükemmel bir miniş. Oo. Fil minişçim, senin adın galiba Moriş olabilir. Ben bu adı beğenmedim. Başka bir ad olsa olmaz mı? Peki seninle birlikte seçeriz. Peki. Beğenmemiş arkadaşlar adını. Bence gayet de güzeldi. Neyse arkadaşlar, devam edelim biz uzatmadan. Çünkü bu da video 19 dakika falan sürerse özür dilerim. Ve çok güzel bir panda miniş. Bu galiba bende bunun başkası vardı. Ama aynısı değil. Böyle başkası, böyle pamuk şeker gibi şuraları falan değişik olanı. Ve bunlar galiba ikinci. Bak. Bu ne? Gözünün altında şey olmuş. Neyse arkadaşlar. Biz yavaştan pamuk şekere benzeyen bu minişimizi yollayalım. Niye yolluyorsunuz beni? Ben konuşmak için geldim bu miniş şeyine. Gider misin? Peki ala. Minişlerimizin itirazı var. Ne itirazıymış? Makasçık. Bilmiyorum, bir itiraz ediyorlar. Tamam hadi git. Starbucks'a gidebilir miyim videodan sonra? Tamam gidersin. Peki. Star Minis'e gidersin sen ama. Peki. Evet arkadaşlar, şimdi elimi soktum şu şekilde derinlere ve bu biraz büyükmüş. Babam kesin ondan. Ve birkaç tane sürpriz eşya göndereceğini, yani miniş eşyası göndereceğini. Baş fazla ipucu vermedi. Birkaç tane ben zar zor söylettim.
Bu galiba Baby Alive'ın yatağı bu arada. Bakın Baby Alive yazıyor. Ama bu yatağa bayıldım. İki kişilik hiç yatağım yoktu. Biraz delirmiş olabilirim. Ama mükemmel. Arası da bu şekilde. Bu arada ben bunu görmüştüm. Böyle bir tane çanta gibi şey de veriliyordu. Neyse arkadaşlar, biz bunu yana koyalım. Video çok uzayacak yoksa. Fazla miniş yok yani. 10 tane falan var dedi. Demiş miydim acaba? Genelde sahte bu arada. Bu miniş, arı miniş, benim hiç arı minişim yoktu. Ya benim hiç minişim de yoktu. Hiç büyük tavşan minişim de yoktu. Ona bakarsan. Neyse. Ya bu çok güzel. Bu ne ya, kafası arkaya döndü. İnceleme yapayım burada. Ve bunun LPS yazısı nerede? Ha, buradaymış. Neyse seni yollayalım Balpete'yi. Odun ne çabuk koyuyordu ya. Neyse ben gidiyorum. Bebek gibi konuşma Bal. Bebek gibi mi konuşuyorum ya ben? Neyse arkadaşlar, bakayım ben. Kutumuzun içinde çok ama çok az şey geldi. Kaldı ve ben çok güzel şeyler gördüm. Arkadaşlar bunlar gece ışığında parlayan minişlerden. Durun ben hemen ışığı kapatıp geliyorum. Bakalım onun şeyi gelmiş mi arkadaşlar? Yani bitmiş mi, gelmiş mi, devam ediyor mu? Yani demeye çalıştığım öyle değil. Görüyor musunuz? Görmüyorsunuz arkadaşlar. O zaman açalım ışığı. Boş verin. Görünmüyorlar işte ama ben gördüm, böyle hafif bir parlamaları var. Neyse ben şey yapayım. Arkadaşlar bu arada çok az minişimiz kaldı. Ben daha demin kutunun içine baktım. Sürpriz minişler olduğunu söyledi. Yani bedava. Şu şekilde bir tanesi böyle. Bu arada bunlar ikili set olarak satılıyor değil mi? Merhaba. Merhaba. Bu arada ben bunun adını koydum bile. Galaksik. Tamam, Galaksik. Merhaba Galaksikçim. Benim adım Burak oysa. Ama insan hakları sana yakışmıyor. Uçtu. Yakışıyor bence. Bence yakışmıyor. Hadi git. Peki. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım bakalım elime. Arkadaşlar. Ya bu bende vardı. Öf ya. Bir tane set miniş vardı. Ondan vardı işte. Öf, hadi git kömür. Kömür ya. İki kömürümüz oldu. Neyse hadi bakalım bakalım.
Bu çok tatlı işte. Tam istediğim gibi bir miniş. Tam. Bu da ikili set olarak satılıyor muhtemelen. Ama bakar mısınız, gözü silinmiş. Yazık. Neyse, seni yollayalım peynir. Tamam. Kartopu da diyebilirsin. Tamam, hadi bay bay peynir kartopusu. Ve arkadaşlar, süt. Benim minişleri hiç sütüm yoktu. Sütüm yoktu ya. Ama muzlusu vardı sanırım. Bunun muzlusu vardı bende. O da böyle bir paketli gelmiş. Ama o zaman kanal açmamıştım. Ama miniş hayranıydım işte. Neyse, hadi seni de yollayalım yavaştan. Evet arkadaşlar, videonun sonunda bütün minişleri daha ayrıntılı tanıtabilirim. Ama muhtemelen ya... Yemin ederim bu çok güzel. Bu biraz eşek kadar bir... <laughs> Paticim, gelir misin? Tabii. Bu sanki birazcık büyük değil mi? Evet, birazcık büyük. Pati'nin boyundan ne kadar daha büyük. Pati onun gövdesi kadar ya. Pati gidebilirsin. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sonra bu şekilde bir simli miniş. Muhtemelen bu miniş değil. Çünkü çok yumuşak. Böyle yumuşak. Neyse, sonra böyle bir papağan miniş. Bunlar büyük minişlerden. Ama muhtemelen şu gerçek değil ama bu gerçek. Ben bunu görmüştüm. Ama bu gerçek değil işte. Sıkıntı var. Neyse arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna yavaştan gelelim. Ben bunları buraya dizeceğim. Böyle beni bekleyebilir misiniz? Yoksa ben hemen geliyorum. Ve 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben Pati, biliyorsunuz gibi buradaki bütün minişlerin adlarını bir videoda sizinle birlikte koyabiliriz. Lütfen ama lütfen yorumlara hangi minişin adını koyabileceğimizi söyleyiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ederiz arkadaşlar. Görüşürüz.